Bugünkü hikayemiz Boncuk ile Tomurcuk. Boncuk ile Tomurcuk sevgi ormanında yaşayan iki sincap kardeşti. İki kardeş birbirlerini çok sever ve iyi anlaşırlardı. Sonbahar gelmiş, kış mevsimi için hazırlıklar başlamıştı. Kışın yiyecek bulmak çok zor olurdu. Bu nedenle tüm sincaplar sonbaharda ceviz, fındık, kestane gibi yiyecekler toplardı. Soğuk kış günlerinde bu yiyeceklerle karınlarını doyururlardı. Boncuk ile Tomurcuk'un ailesi kış hazırlıklarını tamamlamak üzereydi. Kilerleri hemen hemen dolmuştu. Ancak on tane daha cevize gereksinimleri vardı. Anneleri Boncuk ile Tomurcuk'u çağırıp onlara bir sepet verdi. Kilerimizin dolması için on tane daha ceviz gerekiyor. Topladığınız cevizleri bu sepete koymanızı istiyorum, dedi. Boncuk ile Tomurcuk ceviz ağaçlarının olduğu tepeye doğru yürümeye başladılar. Tepeye geldiklerinde çok yorulmuşlardı. Ben biraz uyumak istiyorum, dedi Boncuk. Ben de çok yorgunum, uyumak istiyorum, dedi Tomurcuk. İki kardeş tam uykuya dalmak için uzanmışlardı ki pat pat diye bir ses duyup kalktılar. Bir, iki, dedi Boncuk. Pat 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 diye bir ses geldi yeniden. Üç, dört, beş, dedi Tomurcuk. Beş tane ceviz yerde duruyordu. Cevizleri toplarken çok yorulmayacağız, dedi Boncuk. Yerde duran beş cevizi toplayıp sepetlerine koydular. Yaşasın, beş tane cevizimiz var ama annemiz on tane ceviz toplamamızı istedi, dedi Tomurcuk. Acaba daha kaç tane ceviz toplamamız gerekiyor, diye sordu Boncuk. İki kardeş saymaya başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki beş tane daha ceviz toplamamız gerekiyor, dedi Boncuk. Ağaçlardan birine tırmanarak eksik cevizleri tamamladılar. Aşağıya inince cevizleri alıp sepetlerine koydular. Sepetteki cevizleri tekrar sayalım. Annemiz tam on tane ceviz istedi, dedi Tomurcuk. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaşasın, artık on tane cevizimiz var, dedi Boncuk.
Sepeti birlikte taşıyarak sevinç içinde evlerine döndüler. Annelerinin verdiği görev başarıyla tamamlanmıştı. Anneleri onları görünce çok şaşırdı. "Verdiğim görevi bu kadar erken bitirebileceğinizi düşünmemiştim," dedi. Çocuklarının başlarını okşayarak, "Aferin çocuklar, çok iyi bir iş başardınız. Teşekkür ederim size," dedi. Onları birer ceviz vererek ödüllendirdi. İki kardeş cevizlerini gururla yedi. Sonra anneleriyle birlikte salonda oturan konukların yanına gittiler. Orada bir süre oturduktan sonra izin istediler. Banyoda dişlerini fırçalayıp uyumak için odalarına geçtiler. Sonra da görevlerini başarıyla tamamlamanın verdiği mutlulukla mışıl mışıl uyudular. İyi uykular çocuklar.